Evet, ne olacak diyorsunuz? Hiçbir şey olmayacak. Çünkü iktidarda AKP var. Bu tür olaylara biz çok alışığız. Hiçbir şekilde bir tepki göstermeyecekler. Bakın bugün hiç şey haberi yok. Anayasa Mahkemesi, Yargıtay haberi yok. Tartışılmıyor bile. Unutuldu gitti. Yapıldı, bitti. Anayasa Mahkemesi Başkanı mesela ağzını açmıyor. Yani lafa gelince Yüce Divan değil mi? En yüksek mahkeme, Yüce Divan görevi yapabiliyor. Yani Cumhurbaşkanını yargılayan mahkeme, Genelkurmay Başkanı'nı yargılayan mahkeme, bakanları, Meclis Başkanı'nı yargılayan mahkeme. Yani o kadar. Ama böyle bir saldırı altında anayasa hançerlendi. Beyefendilerin ağzından tek kelime duymuyoruz. <coughs> Bunu şöyle açıklayamazlar. Efendim yani hukuk kurumuna olan saygımız, işte biz bunu kamuoyu önünde tartışmayız. Ya adam diyor ki, Yargıtay diyor militan bir şekilde duruma el koydu diyor. Anayasa Mahkemesi susuyor ya. Şimdi Türkiye'deki hukukun durumunu görüyor musunuz? Ya yer yerinden oynar normal şartlarda ya. Çıt yok. Çünkü bir şey olmayacağını biliyorlar. Amaç o değil. Amaç bir, işte ben size dedim Tayyip Erdoğan'ın haberi yok herhalde. Onun için bir şey bulamıyorlar, oyalıyorlar. Sonra Tayyip Erdoğan'a soruldu. O da büyük ihtimalle dedi ki kalsın içeride kardeşim. Bu anayasayı tartışılır hale getirdi mi? Getirdi. Anayasaya uymamayı bir marifet gibi kamuoyunun önünde kabul ettirdi mi? Vatandaş diyor ki bravo, çok güzel yaptı AKP'ye oy verenler ve etrafı. Amaca ulaşıldı. Onun için bak ne Yargıtay o şeyde 10 Kasım'da yan yana duruyorlar. Anayasa Mahkemesi Başkanı'yla Yargıtay Başkanı yan yanalar. Ya utanç verici bir fotoğraftı o mesela. Ya böyle bir şey olur mu ya? Efendim ama işte devlet yok arkadaş, böyle bir şey yok. Eğer sen anayasa ihlal edildiğine, ama olay bambaşka. Hepsi Tayyip Erdoğan'ın askeri gibi. Hiçbirinin konuşmaya ne gücü var, ne cesareti var. Öyle kaldılar işte. Ama yapılmak istenen yapıldı. Can Atalay içeride ve bu şartlar altında o Anayasa Mahkemesi kararının uygulanması mümkün değil. Çünkü fiili durum yaratıldı. Anayasa Mahkemesi yoktur de geldi. Bakın şaşırıyorum ve alınıyorum bu ülkenin vatandaşı olarak. Bakın dün akşam size burada MHP Genel Başkanı'nın o bütün veryansından sonra dedim ki ya Engin Alan'ı nasıl unuttunuz? Engin Alan'ı aynı yöntemle meclise getirdiniz ve Anayasa Mahkemesi'ne teşekkür ettiniz. Ya bugün muhalif medya dair tek bir yerde bir kelime yok ya. Ya bu kadar da duyarsız hale geldik. Muhalefet denilen medya da böyle.
Herkesin kendi gündemi var, kendi egoları var. Bir tarafı tutmaya başladı herkes. O taraf için bayraktarlık, hatta silahşörlük yapıyorlar. Ülke sorunlarından hikaye. Biz de burada çırpınalım. Anlatmaya çalışalım. Ya Engin Alan olayı bugün bir numaralı konu olmalıydı ya. En güzel örnek ve Anayasa Mahkemesi kararına en büyük tepkiyi veren, Yargıtay'ı en çok alkışlayan MHP Genel Başkanı ve kendi partisinden bir adam hapisteyken seçtiriyorsunuz. O kadar benziyor ki Can Atalay'a. İkisi de terörist. Yani iddianameye göre ikisi de terörist. İkisi de 18 yıla mahkum ediliyor. İkisi de hapisteyken seçiliyor. Abi ülkede çıt yok. Muhalefetten de yok. Muhalif medyadan da yok. Yazarlarından, çizerlerinden de yok. Bugün taradım şöyle. Yok. Bir galiba Murat Yetkin mi ne bahsetmiş? O kadar. Ya bu kadar duyarsızlık nasıl oluyor ya? Ya daha ne olmalı yani bu ülkede tepki gösterecek? Herkes copy paste dediğimiz. Biri bir şey söylüyor. Çap al yapıştır koy. Bir çaba harcayan, bir şey söylemeye çalışan, soran, sorgulayan kalmadı ya. Toplumu uyuşturdular medyasıyla beraber. Muhalif medya da uyuşturuldu bir anlamda. Çünkü o da can derdinde. Onu da görüyoruz, biliyoruz. Orada da can derdinde. Maddi olanaksızlıklar var, ağır baskılar var, RTÜK baskısı var, basın ilan kurumu baskısı var. Ama ben 47 yıl önceden geliyorum. Benden biraz önce 12 Mart dönemindeki medya, o zaman gazete tabii, basın direnişini biliyorum. 12 Eylül'ü biliyoruz. Siz bakmayın 12 Eylül sabahı böyle işte demokrasi için el kondu falan filan laflarına, yani o saatte zaten yapacak bir şey yok. Ama 40 gün kapatıldıktan sonra gazetenin açılış günü gazeteyi kapatan askerlerin böyle suratına tokat gibi olan gazete hazırladık biz. Günaydın gazetesiydi o zaman. En çok satan gazeteydi. 40 gün kapalı kaldı. Ama açıldığı gün tokat gibiydi gazete. Arkasından geldi Özal dönemi. Neler yapmaya çalıştı? Özal döneminde biz boş gazeteyle çıktık, biliyor musunuz? Bu haberler Özal'ın canını sıktığı için yayınlanmaması istendi. Biz de boş bıraktık diye. Bunun örneği bir de 27 Mayıs'tan önce Demokrat Parti'ye karşı yapılmıştı. Ama o zaman yasa gereği oluyordu. Yani gidiyordu sansür heyeti, görüyor, diyordu ki bu haberi çıkarın. Tabii o saatten sonra haber koyamıyorlar. Onu çıkarıyor, gazete boş çıkıyordu manşet. Biz bilerek yaptık Özal'a. Ki Özal'ın en böyle şahin olduğu dönemde.
Arkadan hani 28 Şubat dönemi diyorlar. Medya bölündü, parçalandı. Onun arkasında zaten öyle türban mürban yoktu. İşte Avrupa Birliği, Gümrük Birliği'ne girelim, girmeyelim. İşte iş dünyası ve medya ikiye bölündü. Onun kavgasıydı. Ama o tarihte mücadele edebiliyorduk. Ama hakkımızı da arıyorduk. Hukuk uygulanıyordu. En karşı çıktığımız iktidarlarla oturup konuşabilecek medeni yaşamdaydık. Şimdi öyle bir şey yok. Şimdi medya tümüyle öldü. Sorgu yok, sorgulama yok. Efendim işte bir şeyi inceleme, araştırma yok. Copy paste. Kahraman birkaç gazete çıkacak, bir şey yayınlayacak. Hurra! Bütün millet oradan alacak, bölecek, parçalayacak. Adını da vermeyecek. Ya bu haberi şu arkadaşımız yaptı, şu efendim haber merkezi yaptı, bu internet sitesi yaptı, o da yok çoğunda. Sonra gerçeklerle karşı karşıya yok. İşte söylüyorum Engin Alan olayı ya. Ya normalde bugün bütün gazetelerde çok büyük haber olması lazım. Çünkü MHP Genel Başkanı açık bir şekilde anayasa ihlaline alkış tuttu ve Anayasa Mahkemesi falan kaldırılsın dedi. Ya aynı şey. Aynı bak söylüyorum yani hani <laughs> ilahi bir şey gibi ya. Cezalar bile aynı. Suçlama aynı. İkisi de mevcut hükümeti devirmek için darbeye teşebbüs ve terörist olmak. 18'er yıl. Hapisteyken de milletvekili seçiliyorlar. Bir tane MHP'liye bugün sormuyorlar. Şaşırıyorum ben. Niye sorulmuyor kardeşim MHP Genel Başkanı'na? Ya da herhangi MHP'nin var ya yani böyle hemen alıp da böyle 30 tane hakaret kelimesini arka arkaya dizip böyle edebi bir şey gibi divan edebiyatından fırlamış şiir gibi herkese küfür kafir ettikleri. Sorsanıza. Diyeceksin ki sen niye sorun? Çıkmıyor lan telefon. Sorsak ne olacak? Ama Ankara'da muhabirler var, gidiyorlar, geliyorlar. Hiç sorsan da cevap vermiyor.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.